Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videomuzda beş tane önemli başlığa değineceğim. Nedir bu başlıklar? bir. Konu çalışma sürecinizle ilgili konuşacağız. İkincisi arkadaşlar tekrarlarla ilgili. Üçüncüsü konu elemek bu süreçte artık ne kadar mantıklı, bunun üzerine konuşacağız. Ve branş denemeleri, bununla beraber de seri denemelerle ilgili sizlerle sohbet edeceğiz. Hemen ilk başlığımızla başlayalım. Konu çalışma süreçleriniz. Şimdi konular yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Bununla ilgili çok sık soru alıyorum. Buna ek olarak da hocam konular ne zaman bitmeli? Bununla ilgili de çok sorular alıyorum. Şunu söyleyeyim ilk etapta. Konuların bitmesiyle ilgili arkadaşlar net bir tarih vermek doğru olmayacaktır. Bu öğrenciden öğrenciye tabii ki değişecek bir durum. Sizin sürecinize göre değişecek bir durum. Ama şunu söyleyeyim. T Y T konuları bence bu tarihe kadar bitmeliydi. Birinci noktamız bu. Eğer bitmediyse bu süreçte artık elinizden geleni yapın. Bitirebildiğiniz en hızlı şekilde bitirmeye gayret edin. A Y T konularına gelecek olursak, A Y T konuları arkadaşlar son güne kadar bile çalışılabilir. Burada çok can sıkmaya, üzülmeye gerek yok. Son günlerdeki bu konu yetiştirme telaşını ben şuna benzetiyorum. Özellikle denemelerin son on beş dakikasında öğrencilerde bir telaş başlar ve sürekli sorulara absürt bir şekilde bakmaya başlarlar. Yani karıştırmaya başlarlar denemeyi ve bu süre zarfında aslında on on beş net arttırabilecekken üç dört soru ancak çözebilirler. Bazı öğrencilerde böyle olur. İşte konu çalışması noktasında da öğrencilerde bu oluyor. Normalde bütün konuları işte son otuz gün kırk gün öğrenci yetiştirebilecekken o telaşın içinde, o hengamenin içinde ne yazık ki konuları yetiştirmekte öğrenciler sıkıntı yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Benim önerim bu noktada arkadaşlar telaş yerine kendinize bir aylık bir plan yapın arkadaşlar. Sizi sizden iyi kimse tanıyamaz. Hani o YouTube kanallarının videolarının altına yazıyorsunuz ya, konular yetişir mi, konular yetişir mi, konular yetişir mi? Bakın bunu kimse bilemez. Bunun cevabı kesinlikle sizde arkadaşlar. Bu soruya yanıtı da yine siz vermelisiniz. Planınızı hazırladıktan sonra bir bakın bakalım. Bütün konular normal rutininizde yetişiyor mu? Yani konuları herhalde özümseyerek şu anda gidiyorsunuzdur. İşte belki bir dersle ilgili iki kaynak, üç kaynak üzerinden gidiyorsunuz. Bir bakın bakalım yetişecek mi? Bunun bir hesabını yapın. Bunun hesabını bence siz gayet de güzel yapabilirsiniz. Eğer, bu nokta çok önemli, bu tavsiyem çok önemli. Yetişmeme riski var ise arkadaşlar, konularınızın yetişmeme riski var ise o zaman benim size tavsiyem konu elemek yerine ilk etapta bütün konulara mutlaka bir bakın arkadaşlar. Çünkü Hem T Y T'de hem A Y T'de bazen bazı konulardan çok kolay, yani giriş düzeyinde sorular çıkıyor. Ve siz konuya hiç bakmadıysanız, hiç temeliniz yoksa o konuyla ilgili ne yazık ki sorun yaşayabiliyorsunuz ve basit bir soruyu kaçırmış oluyorsunuz. Bence böyle bir riski göze almayalım. Bütün konulara mutlaka en azından bir kaynaktan bitirecek şekilde bakmış olalım. Sonrasında da eğer zaman kalırsa bazı konularda uzmanlaşmak için ek olarak iki kaynak, üç kaynaktan daha soru çözebiliriz. Bu şekilde bir süreç izleyebiliriz arkadaşlar. E, tekrar konusuna da ben değinmek istiyorum. İkinci başlığımızda tekrar konusu olsun. Özellikle son dönemlerde, yani şu otuz kırk günlük süreçte arkadaşlar tekrarlar çok önemli. Ama sizler işte konu eksiğimi gidereyim, deneme çözeyim, branş denemesi çözeyim derken tekrar yapmayı es geçiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Benim size önerim düzenli olarak her dersten tekrarlarınızı yapmanız olacak. Elbette denemeler, hem genel denemeler hem branş denemeleri size az çok tekrar yaptırıyor. Fakat denemelerde her konudan sürekli soru çıkmıyor arkadaşlar. Yani siz atıyorum T Y T'de fenden soru çözüyorsunuz. Yani fendeki soru sayıları konu sayısını ne yazık ki karşılamıyor bildiğiniz gibi. E doğal olarak da süreçte aslında çok fazla deneme çözmeniz lazım ki tekrar yapabilirsiniz. Bir de buna ek olarak sizlerin kendi notları üzerinden, kendi konu anlatım kitaplarında yaptığınız işaretlemeler üzerinden yapacağınız çalışmalar sınavlarda çok önemli. Çünkü deneme anında veya sınav anında işte altını çizdiğiniz bir not gözünüzde canlanacak ve doğal olarak da cevaba çok daha kolay ulaşabileceksiniz. Ama sizin çok kere tekrar ettiğiniz kaynaklarınız, çalışma kaynaklarınız, işte defterleriniz, kitaplarınız yoksa görsel hafızanızda böyle bir şey canlanmayacak. Yani sorular üzerinden gitmek bu noktada aslında çok da doğru olmayacak. Elbette branş denemesi çözelim, genel deneme çözelim ama tekrarlarımızı mutlaka sabit bir kaynak üzerinden, sabit bir not üzerinden mutlaka sürekli tekrar edelim arkadaşlar. Üçüncü başlığımız konu elemek. Bu süreçte konu elemek mantıklı mı sorusu soruluyor. İki önceki başlıkta ifade ettiğim gibi bence bütün konulara azami düzeyde mutlaka çalışmış olun. Bu kısım bence çok önemli. Birinci nokta bu. Yani konu elemekten kastım detaylı çalışma noktasında bazı konular elenebilir mi? Evet, elenebilir. Burada ben hep şu örneği veriyorum. Bir arabadasınız, yokuş yukarı çıkmaya çalışıyorsunuz. Araba tıkandı, bir türlü yukarıya çıkmıyor. Ve çıkabilmesi için arabadan bazı yüklerin atılması gerek.
İşte bu noktada sizlerin yapacağı şey, en mantıklı şey oradan bazı yükleri atmak olacaktır. Tabii ki bu yüklere olan ihtiyacınız çok önemli. Yani ben derece istiyorsam, işte sayısalda tıp istiyorsam benim konu eleme şansım zaten yok. O zaman ben o yükle çıkmanın yollarını arayacağım. Ya motorumu güçlendireceğim ya arkadan iteceğim. Buna benzer bir hamle yapıp o arabayı bir şekilde yukarıya çıkaracağım. Ama her hedef için, her derece için, her konuya ihtiyaç var mı? Tabii ki yok arkadaşlar. Bazı konuları bu noktada eleyebilirsiniz. Bu eleme sizi biraz daha rahatlatacak, diğer konulara daha kolay çalışmanızı sağlayacak. Peki hangi konuyu eleyelim sorusunun cevabına gelecek olursak, bu sorunun da cevabı yine sizde arkadaşlar. Bu soruya da yine cevap verecek olan sizlersiniz. Bu kısmı da kesinlikle atlamayın. Yani size birileri şu konuyu ele, bu konuyu ele, bunu ele diyebilir. Ama her öğrenci farklı. Her öğrencinin öğrenme tarzı, öğrenme yöntemi, öğrenme şekli farklı. O yüzden siz buna karar vermelisiniz. Karar verirken iki kriteriniz olsun. Birincisi, ben kesinlikle öğrenemem dediğiniz konular var ise bunları çıkarın. İkinci nokta, ben çok zorlanırım ya şu konularda dediğiniz konular varsa onları çıkarın. Bu şekilde bir süreç izleyin derim arkadaşlar. Diğer bir durum branş denemeleri. Branş denemeleri özellikle konu eksiklerinizi tespit etmeniz adına çok önemli arkadaşlar. Fakat konu eksiğini görmek için değil de branş denemelerini ben konu eksiğimi gidereyim şeklinde düşünerek çözen arkadaşlar var. Bakın, sadece deneme çözerek netlerin artmasını beklemek çok doğru değil arkadaşlar. Yani bu tamamen bir kör atışı aslında anlamına geliyor. Sizler branş denemesi çözeceksiniz. Oradan eksiklerinizi tespit edeceksiniz. Eksiklerinizle ilgili çalışacaksınız. Ondan sonra netleriniz artacak. Dümdüz sadece deneme çözerek netlerin artması çok da doğru değil, çok da mantıklı değil. T Y T için mantıklı yönü var. Çünkü T Y T'de deneme çözdükçe süreyi yönetmeyi öğrenirsiniz. E süreyi yönettikçe de ister istemez daha fazla soruya bakabilirsiniz. Daha fazla soruya daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Bu da netleri arttırır. Ama aynı şey branş denemeleri için veya A Y T için geçerli değil arkadaşlar. Branş denemesinin şöyle bir katkısı da var tabii ki. Şimdi konu çalışıp ardından soru bankasından soru çözdüğünüzde aslında bir şeye hazır olarak geçiş yapıyorsunuz. Yani konuyu çalıştım ve onun sorusunu çözüyorum. Doğal olarak aslında bir soru bankasında daha az yanlış çıkarıyorsunuz veya daha kolay soruları çözüyorsunuz. Ama branş denemesine gelince orada bütün konular var. Yani aslında hazırlanmanız gereken şablon o. Yani asıl antrenman branş denemeleri veya genel denemeler. Asıl antrenman orası. O yüzden de hani konuyu kavradıktan sonra ben birçok konunun yer aldığı bir sistemde ne yapacağım? İşte o da branş denemesi oluyor. Bu da branş denemesinin size katacağı bir dinamik olacak arkadaşlar. Bir idman aslında branş denemeleri bir noktada. Gelelim seri deneme kısmına. Hocam biz seri denemelere ne zaman geçelim, ne zaman başlayalım? Bu aslında sizin durumunuza göre değişir. Şunu söylüyorum her zaman. Seri deneme şart olan bir şey değil arkadaşlar. Yani ben kesinlikle son yirmi gün yirmi tane deneme çözmeliyim. Yani bu şart değil. Eğer konuları bitirebildiysek, eğer artık e, yapacak çok bir şeyimiz kalmadıysa bu süreçte yapacağım şey seri denemelere geçmek olacak tabii ki. Ve aslında senenin başından itibaren bu videoyu eğer on birinci sınıflar izliyorsa böyle planlasınlar bence. Son bir ay boş kalacak şekilde, hatta son bir buçuk ay boş kalacak şekilde planı yapmak lazım. E, on beş günde orada kendime bir e, fire olarak veriyorum. Yani son bir ay boş kalmak her zaman faydalı. Son bir ay artık denemelere asılınır. Oradan çıkacak analizlerle çalışmalar yürütülür. Böyle bir süreç çok daha doğru olacaktır. E, ama sizin bitmemiştir. A Y T konularınız son üç güne iki güne kadar çalışmaya devam edilebilir. E, aynı zamanda da deneme çözmeye devam edeceksiniz. Ama A Y T konum varken ben oturup seri denemeye geçersem bu çok doğru değil. Yani hem konu çalışmasını hem tekrarı hem seri denemeleri bir arada yapabileceksem, hem eksiklerimi hem geçmişteki boşlarım ve yanlışlarımı bir arada götürebileceksem o zaman seri denemeye zaten geçmem gerekiyor. Geçmem faydalı olacaktır. Ama bunları yapamayacaksam, bunlar aksayacaksa işin kilit noktaları bunlar arkadaşlar. Sıralamayı programınızda şöyle koyacaksınız. Bir, önemli nokta konu çalışması arkadaşlar. Yani konu çalışmadan bu süreç olmaz. Konuyla ilgili sorular çözmek. Yani bir soru bankası üzerinden gitmek ikinci nokta. Üçüncü nokta T Y T denemesi düzenli mutlaka çözmeniz lazım. Seri denemeden bahsetmiyorum. Haftada iki tane, üç tane şekilde süreci yönetirseniz size çok faydası olacak bence. Dördüncü nokta A Y T denemelerinizin de yine çözülmesi lazım. Buna ek olarak branş denemeleri düzenli olarak çözülmesi lazım. Şimdi burada ben denemeleri seri deneme haline getirdiğimde, her gün bir T Y T bir A Y T çözdüğümde yani ciddi bir zaman dilimini sadece denemelere ayırmış olacağım. Peki benim konuya ayıracak zamanım kalacak mı? Burada soru işareti zihnimizde canlanıyor. Eğer kalmayacaksa, sorun olacaksa seri denemeye geçmek yanlış olacaktır arkadaşlar. Yani öncelik konuları bitirmek olsun, konuların üzerinden geçmek olsun. Benim size aktaracaklarım bu kadar. Uzunca bir video oldu. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.